Arkadaşlar merhaba. iki Ağustos iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi Burçelik'le ilgili bir haber paylaşıldı. Bugün saat on yedi otuz sekizde paylaşıldı. Haberde özet bilgi Eti Bakır A Ş Sözleşmesi hakkında. Haberdeki açıklama şöyle. Şirketimiz ile Eti Bakır A Ş arasında D A P gübre tesisi, konveyör galerisi, birinci etap ve ilgili ekipmanların imalatına ilişkin sekiz milyon dolar tutarlı sözleşme imzalanmıştır. Garanti edilen son ekipman teslim tarihi de sözleşme yürürlük tarihinden itibaren dokuz aydır diye belirtilmiş arkadaşlar. Yani güncel dolar kuru yirmi altı nokta yedi T L çarpı sekiz milyon dediğimizde bu rakam toplam arkadaşlar iki yüz on üç milyon altı yüz bin T L'lik bir sözleşme. Umarım firma için ve yatırımcısı için hayırlı olur. Burçe'nin bir de grafiğine bakalım. Burçe nasıl fiyatlanıyor? Şu anda yüz elli nokta iki T L'de yüzde dört nokta bir bugün yükselişte fiyatlanıyor. Evet, Burçelik zirveleri iki kez test etmiş. Şurada on iki Haziran iki bin yirmi üçte iki yüz yirmi dokuz T L'yi test etmiş. Sonra yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üçte yine bu iki yüz yirmi dokuz T L'yi test etmiş ama burayı yukarı yönlü geçememiş arkadaşlar. Yani Burçelik'te şu fiyatları bir kayıt edelim arkadaşlar. yüz kırk dokuz T L. Önümüzdeki süreçte inanıyorum ki ben sizlerle Burçelik'le ilgili yeni video çekeceğim. Yani şu anda indikatörler olumlu değil. Onu söyleyeyim. Özellikle şu yüz yetmiş T L'nin üstüne bir geçerse hisse güzel olur. Ama yüz kırk dokuz T L'yi de ben kayıt edeceğim arkadaşlar. Şu anki fiyatların ben bu hisse için uygun seviyeler olduğu kanaatindeyim. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burçelik'le ilgili kapta paylaşılan haberi ve son güncel grafiği sizlerle paylaşmış olduk. Bu videoda anlattıklarım dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bugün sizlerle güzel videolar paylaştım. Şimdi hisse Golden Cross oldu. Fonet elli iki nokta üç milyon T L yeni sözleşme imzaladılar. Bankacılık sektörü ikinci çeyrekte yüz kırk dört milyar T L net karı varmış. Bankacılık sektöründe hala görünüm pozitif. Şirketlerle ilgili haberler paylaştım. Bugün Yunsa'nın bedelsiz hak kullanımı başlıyor. Y Teknoloji dolar bazlı Golden Cross oldu. Bu videoyu paylaştım. Portföyde de iki tane hisseye ilave eklemeler yaptım. Bunun videosunu paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Koç Holding güzel bir bilanço açıkladı. Bunun sonuçlarını paylaştım. Sektör sıralamasında ikinci sıraya yükseldi Kayseri Şeker. Onunla alakalı videoyu paylaştım. Mia Teknoloji'nin altı nokta üç milyon T L'lik yeni sözleşme imzaladılar. Onu paylaştım. Bir de Golden Cross olmak üzere Seyitler Kimya.
Onunla alakalı videoyu paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.